Kendi memleketimin takımı bu.
Bu suyumuz var burada Eren Efendi Hazretleri'nin kurmuş olduğu yeni cami çeşme suyu. Bu suydan içiyor musunuz? Bunun faydasını gördünüz mü?
Ben 15 senedir buradayım. Daha bir bardak daha terkos suyu içmedim ve bu suyu içiyorum devamlı surette. Her suyu,
Evet, sizi şöyle alayım, suyun yanına alayım.
bütün ihtiyaçlarımı, bütün annemi yemek suları, çay kahve sularımı hepsini bundan kullanıyorum.
Evet.
Bu suyu doldur, aküye koy. Bunlarda taş maş yok, çakıl kum yok, bir şey yok.
Yani böbrek taşını düşürü diyorlar.
Böbrek taşı, insan bağırsak enfeksiyonlarına falan çok yani karşı çok güzel.
Evet.
Durmadan şey yap yani, bu suyu iç.
Evet, Giresun'umuzun Eynesil ilçesinde yeni camide sahilde Eren Efendi Hazretleri'nin getirmiş olduğu Yeşil Cami Çeşmesi gerçekten çok güzel bir çeşme. Yolu düşen Karadeniz'e yolu düşenleri buraya bekleriz.
Harika.
Harika bir su böbrekteki.
Harika. Ben bu çeşmenin reklamını yapıyorum durmadan.
Evet. Böbrekteki sularımız taşlarını döküyoruz.
Böbrek taşları, safra kesesindeki taşları, bütün olduğu gibi bağırsak bilmem ne hepsini temizleyip götürüyor. Yani inşaat taşları da buradan çıkacak neredeyse insan böbreklerinden.
<laughs> Öyle mi?
O kadar çok.
Evet, oradan yapılacak.